Meslek mensuplarının hepsi çeşitli görev ve sorumluluklarla iş hayatına atılır. Her meslek çalışanının farklı bir görevi olduğu gibi çalışma alanları, sorumlulukları ve kazandıkları maaş da farklılık gösterir. Değerleme uzmanı adından da anlaşıldığı üzere bir proje ya da gayrimenkulün değerinin ortaya çıkarılması üzerine çeşitli araştırmalar ve çalışmalar yapan kişilerdir. Özellikle son yıllarda bu meslekle ilgilenen kişilerin sayısı oldukça arttı. Değerleme uzmanı bir gayrimenkul ya da bir projenin değerlemesini yapan ve bunun üzerine gerekli araştırmaları düzenleyen meslek mensubudur. Değerleme uzmanı genellikle gayrimenkul değerleme şirketleri ile ortak çalışmalar yürütür. Son yıllarda sektörde yaşanan büyüme bu alanda faaliyet gösteren iş gücüne de daha fazla ihtiyacı doğurmuştur. Değerleme uzmanı adaylarının güçlü bir matematik becerisine ve analitik düşünme kabiliyetine sahip olmaları başarılarında rol oynayan faktörler arasında yer alır. Genellikle özel sektörlerde görev aldığı görülmekte. Bunun en önemli sebebi özel sektör içinde gayrimenkuller üzerinden değerleme yapan firmaların çoğunlukta olmasıdır. Değerleme uzmanı olmak için ilk olarak üniversitelerin 4 yıllık lisans bölümleri içinde yer alan inşaat mühendisliği, iktisat, şehir planlama bölümü, mimarlık ya da işletme gibi programlardan mezun olmaları gerekir. Lisans eğitimini başarıyla tamamlayan kişilerin SPK tarafından açılan değerleme uzmanlığı sınavına girmesi gerekir. Sınav sonrasında değerleme uzmanı lisansını alması şartı aranır. Özellikle son yıllarda oldukça fazla ilgi gören bölümü bu alana ilgisi olan öğrencilerin tercih etmesi önemlidir.